Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Buzz'ın kostümünü arıyoruz. Ama kostüm zaten önünüzde. Olayı anlatayım. Ben Buzz'ın kostümünü alma videosunu çekiyordum. Sonra aldım. Baktım. Videoda değilmişim, yayında değilmişim. O yüzden de video gitti. Yani aldığımı göstermiyorum size. Şimdi ne yapacağız? Yani bu böyle kostüm nasıl güzel oluyor? Nasıl bir yetenek? Tek hesaplaşmadan giyelim yani mesela. Nasılmış? <clears throat> Bu arada arkadaşlar hasta oldum. Bir like'ınızı alayım ha. Kuş. Yapma bana. Yap. Yapamazsın bana bunu. Şuradan bir gitsem şey gidince. Üzerine gitsem. Gitmedi ya. Şimdi beni gördü. Bu hıyar. Ama şimdi göremez. Çünkü ona geldi. Bu çallarda bir şey vardı değil mi? Yok ya da şu çalda. <coughs> Bakalım buralarda. Aha. Şurada. Gideceğim diyeceğim. Anam. Anam. Oh, son anda kaçtım. Son anda kaçtım. Nane yiyebilirdim yoksa değil mi? Buradayım. Alo, buradayım. Uhu, uhu. Siz kavga edin, ben kaçmıyorum. Kavga edin ulan. Hop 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 hop. Yavaş ol, yavaş ol. Bulla ben kaldım. Ha canar. Gel. Gel buraya. Bul kardeş. Gel bakayım sen. Gel gel gel. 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 Gel gel gel. Seni burada beklemek istemiyorum ama ben de korkmayı üşeniyorum. Yani çıkmayı üşeniyorum. Sen hemen şuradan şöyle. Geleyim mi? Alo. Bak buradayım. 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 Alo kardeş. Oo. La ben niye böyle boş boşuna kullandıysam? Ama yine de yendim. Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Yani bu baz nasılmış bunu öğrenmiş olduk. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.